Till the smoke clears out and my high progress. I'ma rip this shit till my bones collapse. Uh.
S A Boys, bugün sizlere Katarina'nın ürünlerinden bahsedeceğim. Çok istek geldi. Hem rün hem build videosu olacak bu arkadaşlar. Söylüyorum şimdi. Katarina'nın ürünlerinden elektrik bel giriyoruz. Ani darbe giriyoruz. Buradan göz yuvarı koleksiyonu. Buradan insaf, insafsız avcı. Şimdi burada arkadaşlar, hazır ben bunlardan, bunlardan hemfikiriz. Bunları aynı giriyorsunuzdur büyük ihtimalle. Bunlardan hemfikiriz. Bunlar girilmez büyük ihtimalle. Bunu girilir. Bunun sebebi ise açıklayayım işte. İşte E skill'e atılma, işte at, atlama, işte atıldığı zaman atılı adama E attığın zaman zedleşmeyle büyü nüfuz veriyor. Her neyse, burada da en mantıklısı bu zombi totem, işte hayalet pora, bunlar gereksiz. Burada da e, stack biriktiriyor işte göz, göz, gözyaşı, e, göz, göz yuvarı, göz yuvarı, gözyaşı ne ya, göz yuvarı işte. Buradan da e, bazı arkadaşlar ve hani birçok kişi bunu giriyor. Aç gözlü avcı. Tamam, bu kabul olur. E, yetenekleri bak, o kim yeteneklerin verdiği hasar yüzdelik bir kısmını kadar iyileştirsin. İyileştirme yüzde iki buçuk artık kral avcısı başına mesela hani e, adam öldürdükçe yani farklı rakipleri katlettikçe beş kişi beş rakip beş rakipleri katlettin farklı farklı çok fazla iyileşiyoruz. Tamam, buna hem bundan hemfikiriz, tamam, ama hani insafsız avcı da hareket hızı veriyor ve bu o kadar mesela beş kilo aldık, tamam, beş kilo aldık. Ee, kaç veriyor mesela? Her bir yani beş kilo toplam mesela on kilo alınca on, on değil, öyle bir şey olmuyor. Her rakip başına, anladın mı? Yani ee, ilk defa mesela karşıda Vayne var, Vayne'i kestin, e, sekiz geliyor. Vayne'i bir daha kesersen bir daha gelmiyor. Ona göre. Yani rakip, her rakibi, her rakibi bir defa diyor ki ilk defa atlettin her rakip şampiyon başına kill alıyorsun. Yani beş rakibi de hani kesersin elbet oyun boyunca. Her birini kestin bir kere. Sana ekstradan kırk hareket hızı veriyor. beş kere sekiz kaç? Chat? Chat ne ya? Arkadaşlar alışkanlık olmuş yani, özür dilerim. beş kere sekiz kırk. Matematiğiniz var mı? Var. Okey, tamam. kırk hareket hızı ve o kadar O P ki hani çok işe yarıyor cidden. Hani kırk hareket hızı küçümsenecek bir şey değil yani. Buradan da büyücülük giriyorum. Bazı arkadaşlarımız şunu giriyor. Buradan da ee, ya bu ya bu, ikisinden birini tercih ediyorsunuz. Ben genelde canı az olan rakibi daha fazla vurur tercih ederim. Öyle olsam. Bak bu da olur. Ama ben ilk kanı almak için genelde e, bunu ve bunu giriyorum. yüzde altmış can değerinin üzerindeyken ayrıca değişken hasar kazanırsın. Yani yüzde altmış can değerinin üzerindeyken değişken hasar olarak en fazla yirmi dört saldırı ve kırk yetenek gücü ilave kazanırsın. Yani canın senin yüzde yetmiş üzerindeyse çok fazla, hani hasarın cidden yükseliyor. Yani fark ediyorsun, anladın mı? Mesela burada da kızartı tercih ediyorum. Bak burada bunu da tercih edebilirsiniz. Yaklaşan fırtına on dakikada sekiz yetenek gücü var, on, on, onuncu dakikada beş saldırı gücü. Bu da çok önemli. Ama ben genelde bunu giriyorum çünkü bu ilk kanal diyor. Ha, eğer şöyle bir şey var. Baktınız, bak ben çok nadir yapıyorum. Karşıda top lane tank, jungle tank, midde Kassadin, ee, nasıl desem Galio, böyle hani hafif tank şam. Kassadin biliyorsunuz işte Rod of Age alıyor, tank oluyor. Hani o tarz şampiyonlar varsa bunu girin. Çünkü hani oyun daha çok uzayacak tank olduğu için mantıken. Yani biraz daha e, olasılığı yüksek olacak. otuzuncu kırkıncı dakikada çok işinize yarayacak. Ama ben geldi bunları giriyorum. Rün olarak bunu kullanıyorum. Dediğim gibi bu build'e geçelim arkadaşlar. Ya bunun kenarı silver gibi. Bu çerçeve bildiğin silver gibi ya. Riot, şunu görüyorsan değiştir şu master çerçeveyi ya. Bu ne abi? Evet arkadaşlar. Geldik şimdi Katarina'nın itemine. O ne ya? <laughs> Ne alaka bilmiyorum. Tamam. <laughs> Buna niye başlıyorum lan ben harbi? Okey. Şimdi arkadaşlar. Katarina'nın item, item sırası bana göre. Bak ben oynadım Katarina'yı birçok kez. Yeni itemlerle birlikte. Ve size şöyle söyleyeyim. Ee, ilk item değişmiyor. Hextech silah kılıç. Ha bu arada e, şunu da ben dile getireyim. Hani biraz konuyla alakasız ama hani belki merak eden olur. Ben e, sezon yedinin başında biliyorsunuz Challenger dört yüz puan kastım. Videolarımı görürsünüz ilk videolarımda. Ben e, <laughs> Challenger dört yüz puanı kasarken ilk item Luden alıyordum. Biliyor musunuz? Tabii, tabii Blue'dan değil, eski Luden. Yani ben Luden alıyordum ve Hextech'i hiç, hiç almıyordum. Hiç. Böyle hani nasıl desem sana hiç hani bilmiyorum, hoşuma gitmiyordu Hextech. Baktım Luden hani daha daha O P'di o zamanlar, bilmiyorum. Ben herkes Hextech alırken ben Luden, neyse bunun konuyla alakası yok her neyse. Ayrıca şimdi item sırası ben uzun kılıç tercih ediyorum. İtem sırası ben söyleyeceğim direkt. Uzun kılıç tercih ediyorum. Sebebi ise e, uzun kılıç early'de bana göre e, bu benim tercihim. Kişiden kişiye değişir. Kara mühür ve Doran kalkanına daha çok iş yapıyor. Niye diye sorarsanız. Şimdi seksen iki A D'm var. Uzun kılıcı satıyorum. elli sekiz A D. yirmi üç A P. Hadi kara mühürü aldım abicim. otuz sekiz A P'm var. Eyvallah. Hadi bu canı bak genelde bunu başlıyorlar bu aralar. Bu aralar Doran kalkana başlıyorlar. Hani bilmiyorum, benim hoşuma gitmiyor. Bana bir iki videoda gördüm hiç hasar vurmuyor. Hiç yani sıfır öyle çok çöp yani. Bak şimdi elli sekiz A D'm var. Bu kaç kaç veriyor abi? on değil mi? Normalde A D'm kaç olması gerekiyor chat? altmış sekiz değil mi? Kaç oluyor? seksen iki. Ee, yani yetenek gücünde de şöyle bir şey oluyor. Bak gösteriyorum. Kaç? yirmi, yirmi, yirmi üç A P var. Bunu alıyorum. otuz sekiz. Kaç A P veriyor? on beş. yirmi üç, on beş daha otuz sekiz zaten. Hani cidden A D daha worth aslında, biliyor musunuz? Bunu hani farkına ben vardım. Ki öyle de Katarina'nın ee, nasıl desem size düz vuruşları çok önemli olduğu için laning safhasında laning safhasında ne ya? Laning'inde yani lane'de düz vuruşlar, yani mesela rakip şöyle düşünüyor. Şimdi Katarina A P şampiyon. Early'de bana düz vuruşlara takasa girsem ki mesela ben Zed'i düz vuruşlarda kesiyorum. Yasuo'yu kesiyorum. Yasuo'yu zorluyor da yani. Tabi kritik gelirse Yasuo'nun early'de kritik bilmiyorum gelmiyor gerçi. Gerçi genelde e, gel, early'de kritik olmuyor. Pardon konuşamadım. E, cidden Katarina'nın bu e, uzun kılıç çok önemli. Sonra yetenek gücünden Hextech altı patlar. Ha! Şimdi eğer şöyle olursa arkadaşlar, eğer E, paranız böyle bin elli değilse sekiz yüz dokuz yüz civarıysa bunu ve bunu almanızı tavsiye ediyorum. kırk üç A P yetmiş sekiz A D oluyor bu sefer. Bakar mısın? Kaç A P'm var? sıfır. Bunu alıyorum kırk üç. Hani ben bunu tercih ediyorum. Hem A P hem A D dengeli oluyor, çok fazla vuruyor. Ama bin elli A P'ye dönerseniz de direkt bunu alın. Hani tabii ki altmış üç A P daha worth yani. Sonra item olarak ilk item eksik diyerek geçeyim. Ayakkabı Merkür. Ha eğer karşıda Yasuo, top'ta böyle Riven, jungle'da işte Rengar, hani full A D'lerse Ninja Tabis'ini tercih edin derim ben size. Ee, sonra şöyle düşünüyorum. Şimdi karşınızda Zed var. Sizi çok zorladı bak. Çok zorladı. Zed'in Q'larını dodge'layamıyorsunuz. Yine kendinize güvenmiyorsunuz. İkinci item Zhonya. Zed, Zed falan varsa böyle karşıdan değil mi? Mesela midde böyle Zed tarzı, e, işte Rengar. Yani baktık karşıda çok fat bir adam var işte. Hani Rengar veya Kha'Zix fat böyle Zhonya alın. Ama baktınız hani Zed yok karşınızda. Bunu satın. İkinci item bunu alıyorsunuz. Dinle beni, dinle beni, dinle beni. Biraz canımı çoğaltayım şöyle. Bu on bir level falan yapayım, tamam. Üçüncü item. Ben bunu tercih edeceğim her zaman. Sebebi ise e, şampiyonun çatışmada kaldığında her bir saniye yüzde iki daha fazla verirsin. Yani en fazla yüzde on oluyor. Yani çatışmada çok fazla kalmıyor zaten. Alıp çıkıyor veya alıyor, hani alıp alıp pozisyona göre alıyor devam ediyor, alıyor çıkıyor, değişmiyor bu. Benim bunu almamın sebebi canım o kadar fazla. Bak şu can barına bakar mısın abi? Bildiğin tankım ya şu an ben. Bildiğin tankım abi yani. Hani tank gibiyim. Üçüncü item hiçlik değneği. Ve bu yok ediyor abi. Bak şu şu build dener misiniz abi? Bak sırasıyla Hextech, ayakkabı işte. Morello Nikon. <laughs> Okuyamadım ismini. Sonra Liandry Eziyeti. Ha eğer baktınız karşı takım A P'ye gidiyor, yani büyü direncine gidiyor. Tabii ki bu itemin yerine hiçlik alın direkt. Çok yani çok çok büyü direnci kasmışlarsa hepsi yani. Mesela biri kasmışsa almayın. Ama üç kişi en az kasmışsa direkt hiçlik alın. Ama genel olarak bu build'i bence bu şampiyonun Rabadon yerine Zhonya tercih edebilirsiniz son item. Ben bu itemi asla tercih etmiyorum. Çünkü hani doluyor, anladın mı? Mesela bir, bir, bir skill atınca bir doluyor. Bir skill atınca bir doluyor. O çok gereksiz bence. Benim hiç hoşuma gitmedi. Rakip veya takım arkadaşlarına skill atınca, rakip atınca hoşuma gitmedi benim. Bana göre Katarina'nın build'i bu. Sizin de görüşleriniz tabii ki önemli. Yani hani build'iniz farklı olabilir. Ee, de anlatmak istediklerim bu kadar. Ee, build hakkında falan.
Hala fırsatın varken.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın beyler. Kapatıyorum videoyu. Kapatıyorum. Kapattım. Kaydı durdurdum, durdurdum.